Herkese merhaba. Ee, bu videoda kendimden bahsetmek istiyorum. Adım Azat, on beş yaşındayım, Eskişehir'deyim. Eskişehir'deyim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ee, önceden videolar çekiyordum ama çok izlenmediği için hep kapatıyordum. Bayağı bir bir video çekmiyorum. O yüzden alışkanlığım yok artık. Yani bayağı bir amatörce konuşabilirim. Amatör videolar çekebilirim. Bunun için kusura bakmayın. Ee, önceki videoda dediğim gibi umarım büyürüz, güzel bir aile oluruz. Videolar ilk başlarda çok sık atmayacağım. Çünkü zaten haftaya pazartesi okullar da açılıyor bildiğiniz üzere. Ee, ondan sonra ne diyecektim? onuncu sınıfa gidiyorum, lise iki. Dediğim gibi adım Azat. İşte ba-, bayağıdır video çekmeyince böyle takılabiliyorum. Kusura bakmayın cidden. Ee, videoları editler yaparım. Gene güzel videolar çıkartmaya çalışırım. Sizi eğlendirmeye çalışırım. Siz de bu videoları beğenip abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Ee, eğer daha çok büyürsek zaten bu para kazanma olayı açıldığı zaman bu kazandığım paranın tamamı benim değil. Hiçbir şekilde. Birazcık para biriktirmeye, biriktirdikten sonra, e, çekilişler yapabilirim. Mesela Robux veya başka bir şeylerde. E, iPhone kullanan varsa App Store için ona bir kod verebilirim. Ya da Play Store için kod. Fark etmez artık hiç. Netflix'te verebilirim. Yeter ki siz destek olun bana. Ben de size destek olayım arkadaşlar. Siz yapmanız gereken tek şey, e, eğlenirseniz videomu izlemeniz. Bir de like atıp abone olmanız. Bunlar benim için önemli. Eğer para kazanırsam dediğim gibi tüm para benim değil. Yarısı sizin, yarısı benim. Çoğu zaten size gidebilir o paraların. Geri kalanı da benim olacak. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. iki dakika oldu zaten şimdiden. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hadi görüşürüz.